Çılgın operatör iş başında. Evet. Yürü bakayım koca oğlan. Oo, taksi misin be? Taksi gibi gidiyor aynı. Vay vay vay, dur ben de anladım. Yaklaşmam şu deli oğlana.
Haydi çık, seni bekliyoruz.
Vay anam vay. Buradaki derinliğe dikkat. Az sonra buradan şurayı görüyor musunuz?
Vay doldur oğlum, benim arabam yağlı. Yerden bak.
Uçurum. Buradan tam şuradan kenardan aşağı dikine bir operatörün inişini izleyeceğiz.
Bıraktığım bezi al da gel. Bez var, temiz bez. Al da gel onu. Orada bak. Yolda.
Çılgın operatör iş başında. Evet. Zehir zehir mübarek. Oo, canavar bu ya. Çılgın operatör. Arkadaşlar çok hızlı, çok çılgın bir operatörün şu anda kisle, taşla dans etmesini izliyoruz. Lan yılan mı çıktı? Ben de bir şey çıktı zannettim ya. Aşağı dikine saplanır gibi indi buraya. Deli gibi çalışıyor ve şu anda hava kararmaya başladı. Hala ben onu görüntülemeye devam ediyorum. Çünkü izlediğiniz gibi dört bir tarafını kesti ve kendine hiç çıkacak bir yol bırakmadı. CAT 320'de çılgın operatör çalışmaya devam ediyor. Onu buradan çıkarken mutlaka görüntülemem lazım.
Haydi Eyüp.
Çünkü kendisine yol yapmayacak. Korkulu, heyecanlı bir çıkış yapacak. Teknik bir çıkış yapacak. Bakalım nasıl yapacak arkadaşlar. İnerken de deli gibi birden paldır küldür defes aşağı indi çünkü. İzliyorsunuz, çok derin bir yer, çok derin bir çukur. Haydi çık, seni bekliyoruz. Çıkış anı.
Bir dairenin maliyeti ne? Takipte yaptın ya.
Dur onu az sonra konuşalım. Şunu bir kaçırmayayım. Çıkış anı arkadaşlar. Vay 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 vay. Dimdik oldu la. Ben olsam korkudan altımı işerim herhalde la. Evet.
Evet, işlem tamam arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.